Sizlere tarif vereceğim. Bize lazım olan ləvazimatlar. Hemen bunları bir markovu ilk önce, yani havucu ilk önce şuraya süreceğim. Yok. Mayonezi havucun üzerine süreceğim, tamam mı? Yani markofu yok. Ey. Mayonezi markofun üzerine süreceğim. Bay bay. Hemen sürüp geldim. Tarif çok güzeldir. Sürüp geldim. Ve böyle hazır. Ve böyle hazır. Yani Azerbaycan'da çeviri eləyirəm, Türkçədə. Hemen yiyelim. Tez tez yiyək. Nefis. Çok tatlıdır. Bu arada çok nefis.